PKK terör örgütünün kandırdığı bir genç daha devletin şefkatli kollarına sığındı. O terörist Hakkari'de komandolara teslim olurken ailesi evlatlarının sesini yıllar sonra ilk kez telefonda duydu.
Şefkatli kollarına hoş geldin.
Bugüne kadar 13 aileyi evladıyla buluşturduk. 14. aileyi de evladıyla buluşturacağız.
İçişleri Bakanı müjdeledi, o buluşma gerçekleşti. Terör örgütünün gerçek yüzünü görüp kaçan bir PKK'lı terörist daha güvenlik güçlerine teslim oldu.
Korkma, emniyettesin.
Örgütü çökertiyoruz. PKK bugün korkusundan telsizle bile konuşamıyor.
Milli Savunma Bakanlığı paylaştı görüntüleri. Hakkari, Aktütün mevkinde teslim olan terörist komandoların yanına doğru işte böyle ilerledi. Üzerinden el bombası, şemsiye ve muhtelif kıyafetler çıktı.
Yanımızda sağlığı sıhhati yerinde.
Örgütten kaçıp devletin şefkatli kollarına sığınan terörist ailesiyle buluşmadan telefonla görüştürüldü.
Oğlunuz geldi, sağ salim katıldı.
Babam, benim durumum iyidir. Askerlerin yanındayım zaten. Olursa çıktığım zaman görüşürüz baba.
HDP Diyarbakır İl Başkanlığı önündeki annelerin eyleminin 309. gününde 14. ailede evladına kavuşmuş oldu.
Korkma, emniyettesin.